Merhaba arkadaşlar. Bu hafta gördüğünüz gibi Ece Bozkaya bizlerle değil. Kendisi geçtiğimiz haftaki rahatsızlığından dolayı birkaç dakika öncesinde hayata gözlerini yumdu. Birçok düşmanı vardı ekibimizde. Duyduğunuz kahkahalar da bu yüzden. Ancak ben gülecek bir şey bulamıyorum çünkü kendisi son nefesini vermeden önce bana doğru uzandı ve dedi ki: "Hocam, eğer bana bir şey olursa Dijital Doz sana emanet." Ben de bu emaneti devraldım ve sizlere Dijital Doz'un yeni bölümünü sunuyorum. PES 2015'in demosu Avrupa için 24 Eylül itibariyle çıkışını gerçekleştirdi. Demo hem yeni nesil hem de eski nesil platformlarda oynanabilir olacak. Demonun PC sürümü ise oyunun çıkış tarihine doğru gelecek. Eğer bir aksilik olmazsa PES 2015'in tam sürümü olarak çıkış tarihi 13 Ekim. Artık FIFA varken çoğu oyuncu PES'e elini sürmez oldu. Bakalım bu sene bir şeyler değişebilecek mi? 25 yıllık bekleyiş sonrası sonunda Wasteland 2'ye kavuştuk. 19 Eylül tarihinde çıkan oyun için güzel de bir çıkış videosu yayınlandı. Wasteland ve Fallout severlerin bir göz atmasını kesinlikle tavsiye ederim. Bu oyunun Kickstarter projesi için 900 bin dolar gerekirken yoğun ilgiden dolayı 3 milyon doları aşan bir bütçe toplanmıştı. Düşünün artık. Hayranlar 25 yıl beklemekten çıldırmış. Ama çıldıracaksanız böyle oyunlar için çıldıracaksınız. Bir Wasteland, bir Fallout, bunları oynamadıysan oynayacaksın. Ne varsa eskilerde var. Steam sonunda Türk lirası ile satış yapacağını doğruladı. Tabii sadece doğruladı. Bu olay ne zaman gerçekleşecek, kur problemi nasıl çözülecek belli değil. Önümüzdeki günlerde mutlaka açıklanacaktır. Belki şu an çoktan açıklanmış bile olabilir. Hayırlısı olsun diyelim ve bir sonraki haberimize geçelim. Tim Burton'ın içerisinde Johnny Depp ve Helena Bonham Carter barındırmayan yeni filmi Big Eyes için yeni bir fragman yayınlandı. Ressam Margaret Keane'in hayatından bir dönemi izleyeceğiniz film klasik Tim Burton yorumlarından oldukça uzak, gerçekçi bir anlayışla çekilmiş. Tim Burton'ın düşüşe geçen kariyeri bu filmle tekrar yükselişe geçebilir. Big Eyes 6 Şubat 2015'te sizlerle olacak. World of Warcraft'ta 2008'den bu yana giriş yapılmayan karakterlerin isimleri silinecek. 6.0.2 yamasıyla yapılacak sıfırlama işlemine karşı önlem almak istiyorsanız bir an önce oyuna giriş yapmanız gerekecek. Silinen karaktere tekrar isim koymak isterseniz de bunun için para ödemeniz gerekecek. Kullanılmayan karakter isimlerinin silinmesiyle birçok isim açığa çıkacak. Eğer daha önce almak isteyip de alamadığınız isimler varsa tekrar şansınızı denemenizde fayda var.
Yayınlanan yeni bir video ile Metal Gear Solid 5 Phantom Pain'de yer alacak Companion sistemi tanıtıldı. Ve öğrendik ki bu sistem sayesinde Diamond Dog isimli bir köpeği de yanımıza alabileceğiz. Yapay zekanın yönettiği yoldaşlardan biri olan keskin nişancı Quiet'ın yanında bazı diğer karakterleri de yanımıza almamıza olanak sağlayacak olan bu sistem opsiyonel olacak. Bu da demek oluyor ki Quiet'ı ya da Diamond Dog'u yoldaş edinip oyun boyunca yanımızda götürmemiz tamamen bize kalmış durumda. Ancak yanınıza yoldaş alırsanız da dikkatli olun. Yoldaşlarınız öldü mü maalesef geri gelmiyorlar. Bir yeni videoda The Order 1886'dan geldi. Geliştiricilerin yorumları eşliğindeki oyundaki silahların tanıtıldığı bu video meraklıları için kesinlikle görmeye değer. Oyunun geliştiricileri The Order 1886'nın silahlarını geliştirirken silahların yalnızca düşmanlar için değil, kullananlar için de tehlikeli olduğu hissini yaratmaya çalışmışlar. Bakalım artık oynayınca göreceğiz. Ne kadar olmuş, ne kadar olmamış. Sevilen dizi True Detective'in ikinci sezon kadrosunda Matthew McConaughey ve Woody Harrelson yerine kimlerin yer alacağı uzun süredir konuşuluyordu. Gelen bilgilere göre dizinin yeni sezonunda ana karakterlerden biri Colin Farrell tarafından canlandırılacak. Diğer isimler kimler olacak henüz net bir bilgi yok. League of Legends Dünya Şampiyonası'na katılacak olan SK Gaming'in ormancısı Svenskeren, ırkçılık yaptığı gerekçesiyle ceza aldı. B grubunda TSM, Starhorn Royal Club ve Taipei Assassins ile mücadele edecek olan SK Gaming ekibinin ormancısı Svenskeren, antrenman için girdiği Tayvan sunucusunda oyun içi ismini Taipei Ching Chong yapınca büyük tepki aldı. Olayı inceleme altına alan Riot Games ekibi, oyuncunun Eurowest sunucusunda da takım arkadaşlarına iyi davranmadığını ve hakaretlerde bulunduğunu öğrenince oyuncuya Dünya Şampiyonası'ndaki ilk 3 maçında oynamama cezası verdi. Yani verecek, hakkı. Ortaya çıkan demosuyla tüylerimizi diken diken eden Silent Hills için Tokyo Game Show'da yeni bir video yayınlandı. Tam olarak oyunla alakalı olup olmadığını bilmesek de videonun yayınlanan demonun konsept tasarımları üzerine kurulduğunu görüyoruz. Anlaşılan yapımcı ekibin kafasından bayağı ilginç fikirler geçmiş. Ubisoft yayınladığı yeni Far Cry 4 trailerıyla oyunda yer alacak arena modunu oyunculara duyurmuş oldu. Daha önce pek bahsedilmeyen bu oyun modunda bir arena içerisinde hayvanlara ve diğer insanlara karşı kapışarak hayatta kalmaya çalışıyoruz. Far Cry 4 21 Kasım'da Avrupa'da Xbox One, PS4, Xbox 360, PS3 ve PC platformlarında bizlerle olacak.
Korku manyaklarının merakla beklediği The Evil Within bir süredir adından pek bahsettirmiyordu. Geçtiğimiz günlerde Tokyo Game Show'da yayınlanan yeni trailerla bu sessizlik bozulmuş oldu. 1 dakika 39 saniye süren bu trailer bizleri nasıl bir oyunun beklediği hakkında önemli ipuçları veriyor. PC, PS3, PS4, Xbox One ve Xbox 360 için 14 Ekim'de çıkışını gerçekleştirecek olan The Evil Within Multiplayer Live'a konuk olabilecek kadar başarılı olacak mı? Hep beraber göreceğiz. Deadpool'un sinema filmi sonunda geliyor. Ryan Reynolds'ı Deadpool rolünde izleyeceğimiz film 12 Şubat 2016 tarihinde bizlerle olacak. Normalde çok daha önce gelmesi bekleniyordu ama maalesef türlü aksilikler sebebiyle film sürekli ertelenmişti. Acaba Ryan Reynolds'lı Deadpool hayranların beklentilerini karşılayabilecek mi? Göreceğiz. Final Fantasy 15 için 8 dakikalık bir demo oynanış videosu yayınlandı. Square Enix'in hazırladığı oyun PS4 ve Xbox One için gelecek ama ne zaman gelecek? Maalesef yine henüz net bir bilgi yok. Bir türlü bitmeyen bu fantezi bakalım ne zaman sona erecek ve yeni oyun beklentileri karşılayabilecek mi? Merakla bekliyoruz. Evet arkadaşlar, bir dijital dozun da sonuna geldik. Bu üzücü haftayı Sayın Ece Bozkaya'nın anısına Dünya Dijital Doz Haftası olarak ilan ediyorum. Sayın hanım kızımızın cenazesine gelmek isterseniz Nişantaşı Atari Salonu'nda bekleriz. Arkadaşlar, merhum Ece Bozkaya için hakkınızı helal ediyor musunuz?
Helal olsun.
Ediyor musunuz?
Helal olsun.
Ediyor musunuz?
Helal olsun.
Ediyor musunuz?
Hocam telefon geldi, hayata geri dönmüş yalnız Ece Bozkaya.
Duydunuz arkadaşlar. Ece Bozkaya haftaya yeniden sizlerle. Hoşça kalın.